Herkese merhabalar. tonguçCUP'ta ikinci sezonda altıncı sınıflarda kazananlarımız belli oldu. Ve şu anda iPhone on altı ödülünü kazanan öğrencimiz yanımızda. Hoş geldin Mehmet Kaan diyoruz ve Mehmet Kaan'ı alkışlıyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum hocam.
Gerçekten çok karizmatiksin ya. Tebrik ediyorum. Kaçıncı sınıf? altıncı sınıf ve dersler harika bir şekilde bitti. iPhone'u da kazandın.
Evet.
Peki hemen soruyorum. Hangi şehirden geldin Mehmet?
Hocam Eskişehir'den geldim.
Eskişehir'den. Çok güzel. altıncı sınıfta dersler zor muydu? Gerçekten doğruyu söyle. Burada hiç kimse hiç doğruyu söyleyebilirsin.
Hocam,
Rahat yok.
hocam aslında beşinci sınıfta altılar çok zor diyordu altıncı sınıfı ama altıncı sınıfa girince fark ettim ki altıncı sınıf beşinci sınıftan daha kolay yani hocam. Genel anlamıyla çok kolay.
Aa, bu güzel haber. O zaman buradan bütün beşinci sınıflara söylüyoruz. altıncı sınıfta anlatıldığı gibi zor değil. Mehmet Kaan süper bir şekilde derslerinde de başarılı oldu. iPhone'u da kazandı ve altıncı sınıf kolay diyorsun.
Evet.
Harika. O zaman altıncı sınıfa geçecek olan beşlere şimdiden güzel haberi Mehmet Kaan canlı canlı vermiş oldu. Peki Mehmet, madem kolay diyorsun, bakalım gerçekten kolay mı? Ders notlarını söyle bakalım. Türkçe, matematik, fen, din, İngilizce,
yüz. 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 Ee, biri yüz, diğeri doksan sekiz, doksan yedi.
harika, mükemmel. Ee, Arapça, yok Arapça yok. Fransızca, Fransızca da yok.
Hocam yok.
İtalyanca yok, tamam.
Hocam yok.
Başka hangi ders? Bakayım, karneni getirdin mi?
Evet hocam getirdim.
Bakalım karne görelim. Bir dakika, bir dakika, bir saniye görelim. Karneyi görelim, ona göre karar verelim. Gerçekten Mehmet takdir almış. Tebrik ediyoruz Mehmet Kaan Altaş'ı. Hemen notlara bakalım. yüz yüz dedi ama gerçekten kontrol edelim. Türkçe yüz doğru. Matematik yüz, fen yüz, sosyal yüz, İngilizce doksan dokuz nokta dokuz, din yüz, gör gerçekten doğru. Tebrik ediyorum seni. Bunu nasıl başardın? Yani bütün notları yüz almak ve böyle güzel bir hediyeyi kazanmak için neler yaptın? Yapmak isteyen arkadaşlara ne tavsiye verirsin?
Hocam aslında yapmak isteyen arkadaşlara çok çalışmayı değil, sıkı çalışmayı, düzenli çalışmayı öneririm. Ben her gün eve gelince T A T's'tan, uygulamadan görevleri çözüyordum ve hocamın verdiği ödevleri yapınca bu her şekilde otomatikman geliyor bu notlar.
Harika. Harika, tebrik ediyorum. Çok güzel. Peki Eskişehir'deki arkadaşlarına, sınıf arkadaşlarına, okul arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Buradan selam yollamak ister misin?
Evet hocam, buradan tüm sınıf arkadaşlarıma selam söylüyorum ve Cennet hocama da bu başarımı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Cennet hocamızı tebrik ediyoruz ve o biz de selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz hocamıza. Peki, o zaman ee, karnem burada, telefonum burada, her şey çok güzel bir şekilde hazır.
Evet.
Şimdi ben sana telefonu teslim edeceğim ama sen telefonu kontrol et. İçinde neler var, eksik mi? Aç. Biz de bunu senin güzel güzel görüntünü çekelim. Hadi bakalım o zaman hayırlı olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz seni bir kez daha. Telefonu veriyoruz.
Sağ olun hocam.
Karne dursun, birazdan şey yaparız.
Evet.
Hadi alkışlayalım şöyle, karneni alalım. Ve sen telefonu açarken biz de seni alkışlayalım. Hadi bakalım Mehmet.
Hocam bir şey, e, bir şey, istekte bulunabilir miyim?
Tabii ki, nasıl istersen.
Hocam aslında ben bu telefonu açmak istemiyorum. Çünkü telefonu açınca ben onu mecburen kullanacağım.
Doğru.
Hocam ben bunu kullanırsam ileriki yedinci sınıf, altıncı sınıf, sekizinci sınıf notlarım düşebilir L G S.
Doğru, doğru.
Yani riske girebilir.
Yani düşmez de izlersen ama yine de riske girebilir. Doğru.
Hocam ben bunu açmak istemiyorum.
Olur, nasıl istersen. Telefon senin. O yüzden zaten ben açmadım, sana verdim. O satmayı mı düşünüyorsun yoksa?
Satacak hocam bence.
<laughs> Satmayı düşünüyorsun galiba.
Hocam ya satarım ya sa- ya ya
Daha sonra.
Turşusunu kurarım. Artık benim, ben çalışıp kazandım diyorsun. Tamam, hiç sıkıntı yok. Açmaya da bilirsin ama tebrik ediyoruz seni kazandığın için.
Tamam hocam.
İnşallah, inşallah derslerinde hep böyle başarılı, hep böyle e, motive olursun. Her zaman derslerine güzel bir şekilde çalışırsın. Zaten diğer arkadaşların da altıncı sınıfta Mina Pikachu, Doruk Şahin de tablet kazandılar. Aynı zamanda Buğlem, Mert Ali, Çınar, Samet, Adem, Mehmet Kayra ve Aysima da bizden kulaklık kazandılar. Bu arkadaşlarımız altıncı sınıfta aynı senin gibi çok başarılı olan arkadaşlar. Sen biraz daha şanslısın. Sen direkt birinci oldun ve e, hangi takımdaydın bu arada? Hızlı Çıtalar mı yoksa Bilge Baykuşlar mı?
Bilge Baykuşlar hocam.
Bilge Baykuşlar'daydın. Tebrik ediyoruz seni. Bilge Baykuşlar takımının birincisi oldun ve çok güzel bir şekilde iPhone'u kazandın. Mehmet Kaan Altaş'ı tekrar tebrik ediyoruz. Buradan bütün altıncı sınıf öğrencilerimize yine bizleri sıkı sıkıya takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Ve beşinci sınıf öğrencilerine de Mehmet Kaan çok güzel bir haber verdi. Dedi ki beşten daha kolay altı dedi. İşte sonuçlarım da burada dedi. Gerçekten sonuçları da harika. Tebrik ediyoruz Mehmetciğim. Ee, peki altı yedide yine sekizde beraber çalışacağız. Beraber çok güzel şeyler yapacağız. Hedefin ne? İleride nasıl bir e, meslek düşünüyorsun? Nerede okumayı düşünüyorsun mesela?
Hocam ileride L G S'yi Fen Lisesi'yle, e, Fen Lisesi'ne gitmeyi planlıyorum. Ondan sonra da pilotaj bölümünü okumak istiyorum.
Harika. Aa doğru, Eskişehir'de öyle bir bölüm var değil mi?
Evet.
Çok güzel. Uçmak istiyorsun yani.
Hocam evet.
Evet, diğer arkadaşlarımız Bina, Doruk ve aynı zamanda tablet kazandılar bu ikisi. Tebrik ediyoruz kendilerini. Buğlem, Mert Ali, Çınar, Samet, Adem, Mehmet Kayra ve Aysima'yı da kulaklık hediyelerinden dolayı tebrik ediyoruz. Bu arada e, Mehmet Kaan bizden e, karnesini imzalamamızı istemişti. Hemen karnesine de şöyle mintoş bir imza koyalım. Derslerinde başarılar diyelim. Derslerinde şöyle başarılar şeklinde yazalım. Hatta e, derslerine başarılar Mehmet Kaan diyelim. Şöyle gölgeli yazıyla yazalım ki Mehmet şey yapsın arkadaşlarına bizden imza aldığını göstersin. Mehmet Kaan diyoruz ve altına da imzamızı atıyoruz. Şöyle Tonguç diye. Hadi bakalım. Şimdi Mehmet Kaan imzaladık.
Evet, çok sağ olun hocam.
Rica ederim. Ee, ama bunun karşılığında da tabii ki telefonu geri alacağız. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey. Şaka. Hadi bakalım. Şimdi ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Tonguç Cup'ta diğer sezonda altın sınıfta görüşmek üzere arkadaşlar.